Artık bu işin partisi martisi yok. Demokrasi isteyenler, adalet isteyenler, hukukun üstünlüğünü isteyenler, liyakatı isteyenler bir arada hep birlikte, işte Ayşe kardeşimizle, İdris abimizle birlikte, e, üstadımızla birlikte, tüm siyasi partilerle birlikte olmak zorundayız. Bunun partisi martisi yok. İnanın, eğer bir ülkenin bir ülkenin bu şekilde eğer adalet yoksa o ülkede hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bizim bizim tek bir kıblemiz var. Hepimizin ortak paydası adalet, adalet, adalet. Gün ayrışma günü değil, adalet için, demokrasi için, özgürlükler için bir arada olma günü ve bu dayanışma e, duygularınız çok önemli, çok değerli. E, minnettarız sizlere. Hep birlikte bir arada olacağız. E, Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle bu zor olan günleri hep birlikte atlatacağız inşallah.